Bugün et fiyatlarındaki artışı, artış sebeplerini, biraz da eti pişirme konusundaki tüyoları sizler için araştırdık. Kasabımız Mehmet Bey sizlere ne anlatmış hep birlikte izleyelim. Merhabalar, e, isminizi öğrenebilir miyim?
Mehmet Çeliker.
Mehmet Bey, bize et fiyatlarından bahseder misiniz?
Tabii. E, güncel fiyatlarımızda kıy, kıyma fiyatları otuz sekiz kırk lira arasında değişiyor. Kuşbaşı etler kırk üç ile kırk beş arası değişiyor.
Hı hı.
Izgara biftek olsun, dana şeyler olsun elli lira gibi fiyatlar oluyor. Ama halk bundan memnun mu? Değil.
Ee, peki bu artışın sebebi nedir sizce?
Artışın sebebi bu yem fiyatları. Ee, dışarıdan gelen e, hayvan gelmediği için köylü tüketiciler bayağı bir fiyat artışı yapıyorlar.
Lezzetli etin püf noktaları nelerdir? Ya da bize verebileceğiniz birkaç tüyo var mı bu konu hakkında?
Köftelerde kuzu ile dana karışım olması zaten önemli olan bir faktördür. İyice yoğrulması lazım köfte bakımından. Iz-, ızgaralı et, etlerde de etleri fazla kurutmadan ince şekilde sunulmasıdır. Sos olarak da hani etiniz lezzetliyse, etinizin yerli ırk olursa da hiçbir sos yapmaya şey, gerek yok.